İşte kelime oyunu yaptığını sonra fark ettim. İdeolojik bir nezle biçimi. Başka bir şey değil. İşte sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Ve o kimsesiz sokak ortasında ona yorgan olan tek yer kaldırımlardır. Bence Türk Edebiyatı'nın en mükemmel şiirlerinden bir tanesidir. Bunlara ben de rastladım hem sosyal medyada hem de diğer mecralarda. Necip Fazıl'ın işte bir dönem çok sevildiğini, yani gençlik döneminde çok sevileceğini ama sonraki dönemlere doğru insan olgunlaştıkça üstadın şiirlerinden daha uzaklaşılacağını, çünkü bu hece ölçüsü olduğunu ve işte hece ölçüsünün eskide kalmış bir metin üretme biçimi olduğuna dair bir takım şeyler duydum. Ben bunu açıkçası çok garipsiyorum. Çünkü bu çok saçma bir iddia. Yani serbest müstezat dediğimiz işte bir ölçü var, bir de hece ölçüsü var. Bu kötü, bu iyi. Bunu neye göre ayıracağız? Yani bu ayrımı yapmamıza sebep olacak olan şey ne? Bunu ben anlamıyorum açıkçası. Bu kesinlikle ideolojik bir nezle biçimi. Başka bir şey değil. Bir de şuna tabii değinmek lazım. İşte kelime oyunu yaptığını sonra fark ettim Necip Fazıl'ın ifadesi de yine bir ideolojik nezleden ibaret bir şey. Çünkü edebiyat dediğiniz şey zaten bir yazarın, bir şairin biçem dediğimiz dille oluşturduğu, bazen bununla oyunlar yaptığı, bazen de kendi kavramlarını, kendi meselelerini, kendi dertlerini anlatmaya çalıştığı bir dil oyunudur zaten. Dolayısıyla bu ikili ayrıma düşmek sahte bir şey. Şimdi Necip Fazıl'ın ilgilendiği alanlar var ve bu ilgilendiği alanlar bütün şiiri boyunca hiç sarsılmadan bir başlangıçtan bir sona doğru, bir o başlangıç noktasındaki karanlıktan aydınlığa doğru, kemalata doğru giden bir süreç bu. Şimdi karşılaştırdıkları şaire baktığınızda bir dönem işte bu toprakların sesiyle, yani hece ölçüsüyle yazmaya başlamış, uğraşmış. Ardından da işte daha Türkiye'ye dair bir bilgisi, bir birikimi olmadan neredeyse İstiklal Harbi döneminde Anadolu'yu tanıyarak şiir üretmeye başlamış bir şairden bahsediyoruz. Yani Nazım Hikmet Açların Göz Bebekleri şiirini İstiklal Harbi döneminde gazetecilik yaparken çıktığı Anadolu turnesinde yazdı. Ve kendi şiirini oluşturmasına da en büyük sebep Mayakovski şiiridir. Batum'a geldi ve orada İzvestiya adlı bir gazetede Mayakovski'nin şiirini gördü. Ve dikkat edelim, Nazım Hikmet o dönem daha Rusça bilmiyordu. Şiirin sadece biçiminden etkilendi. Mayakovski de bunu fütürist şiir diye ürettiği bir teknikle, yani bir merdiven, yani fütürizm gelecekçilik demek, bir merdivene çıkmak, işte geleceğe ulaşmak, aydınlanmak, böylesi bir kavramın daha biçime dönüştürülmüş haliydi. Nazım Hikmet Rusça bilmeden bu biçime hayran kaldı ve işte Açların Göz Bebeklerini yazdı. Efendim sonra diğer bildiğimiz o şiirleri yazdı. Makineleşmek istiyorum denen o diğer şiiri, meşhur olan o şiirleri yazdı. Ama o şiirleri yazdığında Necip Fazıl Kısakürek daha gencecik yaşına rağmen zaten Türkiye'nin bilinen en önemli şairlerinden bir tanesiydi. Ama o dönemdeki o serseri hali, o dönemdeki o bohem hali zaten zamanla bir yere doğru ilerliyordu. İşte aklımıza gelen o meşhur Kaldırımlar şiiri. Bence Türk Edebiyatı'nın en mükemmel şiirlerinden bir tanesidir. Ama şiiri duyunca aklımıza ne gelir? İşte kaldırımlarda hafif böyle serseri, bohem, Kendinden geçmiş, gömleği yırtılmış, hayata dair bir düşüncesi olmayan, neredeyse bütün kötülüklerin zirvesine çıkmaya hazır ama bir tarafıyla da hakikatin aydınlığını aramaya hazır, hakikati de bulsam bu hayattan vazgeçeceğim diyen bir adamla karşılaşırız. O kadar da kendinden emindir Kaldırımlar şiirindeki adam. İşte sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında ve o kimsesiz sokak ortasında ona yorgan olan tek yer kaldırımlardır. Bakın burada aslında tabiatla, şehirle olan bir kavga var. Yani şairin kendisi başka bir insanda gidip huzuru bulma peşinde değil. Ya da genel geçer sevdalarda bu derdin bitecek havasında değil. İşte bir çiçeğe şiir yazma derdinde değil. Ya da efendim bir ideolojinin peşine takılıp o ideolojinin vereceği diskurla işte hakikat, işte aydınlık budur meselesinde değil. Şair kendiyle dertli. Kendiyle sorunu çözecek. Önce kendiyle barışacak, kendini bulacak. O kendini bulması için de birisine ihtiyacı var. Onu da O ve Ben isimli o mükemmel kitapta anlatır Necip Fazıl Kısakürek. Burada enteresan bir şeyden bahsetmek isterim. O ve Ben de Seyyid Abdülhakim Arvasi ile tanışmasını anlatıyor Necip Fazıl. Gerçekten de öyledir. Hakikati Arvasi yoluyla bulmuştur Necip Fazıl. Ve Necip Fazıl Arvasi ile görüşmesine kimle gitmiştir biliyor musunuz? Abidin Dino ile gitmiştir. Yani daha sonra Fransa'ya yerleşen Türkiye'nin en önemli ressamlarından, sol, sosyalist, Marksist ressamlarından birisiyle. Hatta şunu da anlatayım size. İşte Türk Edebiyatı'nın, Türkiye'nin en önemli dergilerinden bir tanesi Büyük Doğu Dergisi değil mi? Yani ağır ceza tarafından sürekli kapatılan, sürekli tahkikata uğrayan dergi. O derginin ilk döneminde yazan isimleri duysanız şaşırırsınız. Aziz Nesinler, Yaşar Kemaller, kimler kimler yazmıyor. Peki niye gidiyorlar ikinci döneminde Büyük Doğu'dan? Çünkü Necip Fazıl hakikate ulaştığında hakikati haykırmaktan, o hakikatin de bu toplumun, bu halkın kendi gerçeği olduğunu söylemekten utanan bir insan değil. Fil Dişi Kulesi'nde yaşayan, o meyhaneden bu meyhaneye sürüklenen, o muhitten bu muhite sürüklenip de kendi derdini, kendi ideolojisini, kendi verili tavrını halka yansıtıp onu dönüştürmeye çalışan bir insan değil. Halkla dönüşen, halkın derdiyle hemhal bir adam var karşımızda. Ve o adam Anadolu'lu çocuklara özgüven kazandırmak için hem Büyük Doğu'yu çıkartıyor hem de Anadolu'nun en ücra köşesine kadar koşarak o çocuklara hakikati anlatmaya uğraşıyor. Velev ki bazı kitapları ansiklopedik bilgiler olsun. Velev ki bazı kitapları İmam Gazali'nin tercümeleri olsun. O dönem kitap mı vardı da Necip Fazıl efendim bunları yazacaktı? O dönem insanlar kitap mı bulabiliyorlardı? Yani öyle bir dönemden bahsediyoruz. Hakikati söylemenin bile düşünce suçuna girip size yıllarca hapis cezası çektirecek bir dönemden bahsediyoruz. O dönemde Necip Fazıl'ın bunları söylemesi kolay işler değildi. Bakın Sezai Karakoç'un hatıratında var. Osman Yüksel Serdengeçti ile birlikte Necip Fazıl ziyarete gidiyorlar. Sezai Karakoç üstadımız daha Mekteb-i Mülkiye'de Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde gencecik bir öğrenci. Daha 20'li yaşlarında. Necip Fazıl'ı ziyarete gitmek demek bile tahkikata uğramak demek anlamına geliyor. Böylesine bir korkusuzca Necip Fazıl'ı ziyarete gidiyorlar. Üstadımız fazlasıyla bunalmış, fazlasıyla buhrana girmiş ve hapisten kaçmayı düşünüyor. Sezai Karakoç o kadar sıkılıyor ki bu durumdan. Ya üstad kaçar da onu saklamak zorunda kalırsam diye. Yani böylesi bir dönemden bahsediyoruz. Bir de Necip Fazıl deyince benim aklıma en çok işte bu espriler gelir. Üstad'la alakalı ve onun o ince zekasının, onun o hafif de böyle ironik tarafının, alaycı tarafını ortaya çıkaran espriler, bilinen esprilerdir bunlar. İşte üstadımız saç sakal birbirine karışmış. Hakim karşısına çıkacak. Hakim tabii bu halini görünce üstadın, Bay Necip işte saç sakal birbirine karıştığı için maymuna dönmüşsün der üstadımıza. Üstadımız da sağına dönüp şimdi de duvara döndüm der. Böylesi espriler yapılır Necip Fazıl'la alakalı. Bu da onun o yüksek zekasının, o alaycı, zeki ama alaycı kimliğinin ortaya çıkışının bir göstergesi. Üslubu çok sert üstadımızın. Mesela Çile daha önce başka bir isimle bir araya getirilerek toplu şiir haline getiriliyor. Toplu kitap haline getiriliyor. Sezai Karakoç o dönem edisyonunu yapıyor bu işin. Nurullah Ataç yanılmıyorsam kitapla alakalı ağır bir eleştiri yazısı yazıyor. Üstadımız Sezai Bey'i çağırıyor yanına. Bu Nurullah Ataç'ın yazısına karşı bir eleştiri yazısı yazacaklar. Diyor ki Sezai Karakoç'a, yaz Sezai diyor, başlığımız eşek. <laughs> Şimdi sert bir adam Necip Fazıl ve dilinden, üslubundan çok korkuluyor. İşte Peyami Sefa ile yılları süren atışmaları, polemikleri, hakeza işte karşı tarafla olan polemikleri, Nazım Hikmet'le olan polemikleri ve zeki bir adam. Korkuluyor bundan. Tabii bu sorunun asıl cevabı şu. Necip Fazıl Türkiye'de yerli düşüncenin, İslamcı hareketin Cumhuriyet'ten sonraki tek kalesi, tek ismi, tek sesi. Başka isimler elbette var ama bütün okları kendisine çekiyor. Çünkü bugün kullandığımız o kelimeyi sevmiyorum, jargonu, ama ya da şöyle söyleyebilirim. Bugün kullandığımız bu kavramların neredeyse ilk kullanan kişisi Necip Fazıl. Ondan geliyor bu kavramlar ve o mücadelenin ilk adımlarını atan o. Yani çöle inen nur, ideoloji örgüsü, işte o ve ben, bir adam yaratmak. Burada hep aklın krizinden hakikatin aydınlığına, hakikatin ışığına doğru, hakikate doğru bir yolculuğu anlatan kitaplar bunlar. Başka bir sürü kitap var şimdi adını burada hatırlayamadığımız, saymadığımız. İşte hatıratı olan Bab-ı Ali önemli bir metindir mesela. O dönemki tartışmaları Üstad çok iyi anlatır. Cinnet Mustatili, hapishanede tuttuğu günlükler. Yani öylesi bir adam var ki karşımızda.
Bedeniyle, vücuduyla, kimliğiyle, sesiyle kendi davasına bürünmüş, kendi çilesini çekmiş ve bu çileyi de insanlara bir kitap halinde göstermiş. Hiçbir özgüven sorunu olmayan ve bu çektiği çilenin, bu derdin de bütün oklarını üzerine alacak kadar da korkusuz, kale gibi duran bir adam. Tabii ona saldırırlar. Başka kime saldıracaklar? Yani az önce söyledim. Yani onu hapishanede ziyaret etmek bile tahkikate uğramanın bir gerekçesi. Öylesine sessizliğe bürünülen bir dönem ama korkmuyor. Öyle bir tarafı yok. Kendinden çok emin. Çünkü neyin peşinde olduğunun, hangi dava için neleri feda ettiğinin çok farkında bir adam var karşımızda. Şimdi Batı felsefesini çok iyi biliyor. Batı aklını çok iyi biliyor. Zaten bu krizi de Batı aklının ürettiğinin çok farkında. Burada belki önemli bir şey söylemek lazım. Ayhan Songar hocaların falan yaptığı bir kayıt vardır. Sosyal medya mecralarında o kayda rastlanır. Sanırım üstadımızın rahmetli olmasından çok az bir süre önce yapılmış o kayıt. Görüntülü aynı zamanda. Görüntü biraz kötü ama üstadımızın gündelik hayatta nasıl biri olduğuna dair de bir gösterge o. Ayhan Songar orada bir şey diyor Necip Fazıl'da. Sizi etkileyen diyor Batılı kimdir? En çok hangi Batılı'dan etkilendiniz diyor. Bak burası çok önemli. Shakespeare diyor üstad. Ben diyor en çok Shakespeare'den etkilendim. Yani kendisinden yüzyıllar önce yaşamış birisini söylüyor. Ama öyle bir isim seçiyor ki aslında Batı aklının krizinin nerede başladığının en büyük temsili o. İşte Hamlet baba sorunu değil mi? Oedipus kompleksi. Mesela bir adam yaratmakta bunun başka bir versiyonunu sürer ortaya Necip Fazıl ve bunun muhtemel sonuçlarını bu toprakların sesiyle bize anlatır bir adam yaratmakta. Oedipus kompleksi dedik değil mi? Baba oğul sorunu, hakimiyet sorunu, krallık sorunu, yani yönetim, bunun krizi. Öte yandan bireycilik, yani pozitivizmin ortaya çıkışı. Bütün bunlar Shakespearean anlatı biçiminde ilk adımlarını atmıştı. Trajedi değil mi? Shakespeare'de ortaya çıkan bir şey. Ne o trajedi? Batı aklının, Batı anlatı biçiminin ilk başladığı yer. Yani işte İsa, Hazreti İsa dünyada yalnızdır. İşte tırnak içerisinde o inanışa göre, bozulmuş olan Hristiyanlığa göre Allah'ın yaratıcının, Tanrı'nın oğlu olarak dünyanın tam ortasına bırakılmıştır ve etrafındaki hayatla mücadele etmektedir. Tanrı'nın bıraktığı bir insan modeli. Bütün Batı romanı bunu anlatır bize. Bütün Batı modern romanı. Bir de ikinci bir anlatı biçimi vardır Batı'da. Freud öyle der. Bir bu dediğim Hazreti İsa'nın hikayesi, bir de Odessa'nın hikayesi. Odessa ne? Homeros'un yazdığı. İşte bir gün bir adam evinden çıkar, bir kahramanlık yapar, bir savaşa katılır ve bir daha evine dönmeye çalışır. Bütün Batı romanları, Batı sinemasını oluşturan öge, anlatı biçimi bunun üzerine kuruludur. Yani bunda bir trajedi var. Ne diyoruz? Bu anlatının çatışması nerede? Ne o çatışma? Bir iyiyi gelecek, bir kötü bir gün istila edecek değil mi? Onlar çatışacaklar, o bir sonuca doğru gidecek. Bakın Necip Fazıl'ın hiçbir eserlerinde böylesi bir şey yoktur. Daha da uç bir şey söyleyeyim. Mustafa Kutlu'nun hiçbir hikayesinde trajedi yoktur. Ve trajedi olmadan mesela Mustafa Kutlu gibi bir isim Türk işi hikaye üretmeyi modern biçimle ama başarmıştır. Niye? Çünkü Batı aklını bu tarafa koyup Doğu aklının ürettiği anlatı biçimini oluşturmaya çalışmış. Peki bu ateşi ilk yakan kişi kim?
Necip Fazıl. Niye? Çünkü metin bende diyor. Metnin aslı bende. Nereye bakacağım? İşte İmam Rabbani'ye bakacağım, Gazali'ye bakacağım, tasavvuf metinlerine bakacağım. İşte Cüneyd-i Bağdadi ismini Necip Fazıl çok sık tekrarlar. Cüneyd-i Bağdadi biliyorsun tasavvuf metinleri içerisinde ki aslında mecazın, tasavvufta mecazın en çok kullanıldığı dönemden bahsediyoruz. Çünkü Hallacı Mansur'un idamından sonra mutasavvıflar biraz daha mecazlı söz söylemeye gayret etmişler. Şems Baba'nın bir kitab ismi vardır. Belki bu meseleyi anlamak için bir şifre gibidir. Toynak sesini duyunca zebra gelsin aklına. Şimdi toynak sesini duyunca aklına at gelmesi lazım değil mi? Diyor ki yok. Toynak sesini duyunca zebra gelsin aklına. Çünkü tasavvufta bir mecaz meselesi vardır. Yani hakikati bütün haliyle insanlara verirsen insanlar biraz bundan çekinirler yani. Ağır gelebilir. O yüzden biraz mecazla bunu anlatırsın. İşte Mesnevi böyle mecazlarla dolu hikayeler biçim biliyorsun. Yunus Emre'nin şiirleri de hakeza öyle. Yani mutasavvıflar bunu kullanmayı seviyorlar. Şimdi Necip Fazıl bunu çok erken bir dönemde fark ediyor. Çok erken bir dönemde görüyor bunları. Ama tabii tek başına bir adam nereye yetebilir? Yani piyes yazacak, roman yazacak, şiir yazacak, hikaye yazacak, sürekli deneme metni, makale üretecek. Hatta öyle 3 günde kitap yazıyor diyorlar Necip Fazıl. Doğru yazıyor. Çünkü arkadaşlar var, yazdırıyor, mücadele etmesi lazım. Elde metne ihtiyaç var. İşte ideoloji örgüsü. Dönemin Marksistlerine verilmiş en büyük cevaplardan bir tanesi. Necip Fazıl'ın aklını oluşturan meselelerin hepsi orada var. Bugünün okuruna uzak gelebilir o metinler. Aşılmış gibi gözükebilir. Ama o dönemin tartışma dünyası içerisinde çok önemli bir yerin altını çiziyor. Muarızları ne yapıyor peki? Türk askeri Koreli kardeşine teslim ol diye şiirler yazıyor. Kızıl Meydan diye şiirler yazıyor. Anlatabiliyor muyum farkı? Çöle inen Nur aslında Arvasi Hazretleri'nin kitaplarının bir özeti gibi. Yani Mürşidi'nin zor olan kısımlarını almış, biraz özetlemeye çalışmış. Yani şimdi elde doğru dürüst siyer yok. Yani olan kitapların baskısı yok ya da yeni yeni o ateş yakılıyor. Yeni yeni Necip Fazıl orada çıkıyor, Çöle inen Nur'u yazıyor. Yani şimdi bugünden baktığında o eserler sana eksik gelebilir gibi bir hava var değil mi? Öyle değil aslında. Çünkü o dönemde başka kitap yok ki. Şimdi biz de Kudüs diyoruz, işte Filistin davası diyoruz. Hiç aklına geldi mi Kudüs meselesini Türk Edebiyatı'nda kim söyledi? Yani Filistin meselesi. Ben sana söyleyeyim, Sezai Karakoç. Sezai Karakoç'tan önce Cumhuriyet sonrası Türk Edebiyatı'nda Kudüs meselesi, Filistin meselesi yok. İlk defa bu Yahudiler biliyorsun Mescid-i Aksa'daki bir minberi yakıyorlar. 4. Murat zamanından kalma. Belki yanlış söylüyor olabilirim. Ha, zenginlerden kalma bir minber var sanırım. Onu yakıyorlar Yahudiler ve Sezai Karakoç Diriliş dergisinde sonunda bunu da yaptın ey Yahudi diye bir metin yayınlıyor. Şiirimsi bir metin. Yani bir şey değil, şiir değil ama şiirimsi bir metin ve Türk edebiyatına, Cumhuriyet sonrası Türk edebiyatına Kudüs meselesi, Filistin meselesi ilk o metinle beraber girmiştir. İşte Sezai Karakoç da Necip Fazıl'ın neredeyse manevi evlatlarından bir tanesi. Yani o ateşin devam ettiricisi, o yolun devam ettiricisi. Dolayısıyla Necip Fazıl'ın büyüklüğü orada. Bütün bu zor meselelerin kapılarını kıran, bu kapıları teker teker kıran ilk kişi o. Üstad Necip Fazıl'a yöneltilen eleştirilerden bir tanesi de Hece ölçüsünde inat etmesi, tırnak içerisinde inat etmesi. Şimdi hece ölçüsü aslında bizde serbest müstezata, serbest ölçüye doğru bir şekilde değişmiş bir ölçü biçimi. Ama unuttuğumuz bir şey var. Şimdi serbest müstezat, serbest ölçü diyoruz ama serbest ölçüyle yazan ikinci yeni şairleri bile şiirde ölçüye dikkat etmişlerdir. Yani o ölçüsüz bir şiir değildir. Kendi içerisinde bir ölçüsü vardır. Kendi içerisinde bir anlamı vardır. Yani klasik hece ölçüsünde olduğu gibi 8'li, 12'li, 14'lü olmasa bile kendi içerisinde çapraz bir takım rediflerle, çapraz ses uyumlarıyla şairler en büyük ölçüsüzlüğün içerisinde bile bir ölçü tutturmaya çalışırlar. İkinci bir durum, herhangi bir Necip Fazıl şiirini okuyun. Eğer size o şiirin hece ölçüsü olduğunu söylemesem onda heceye dair hiçbir şey duymazsınız. Üstad o kadar mükemmel kullanır ki hece ölçüsünü, hece hiçbir zaman teklemez. Şiirde böyle bir kavram vardır. Hece tekledi. Bu da şöyle anlaşılabilir. Eskiden bazı sakızlar vardı. İçini açınca fallar çıkardı böyle kafiyeli. Onda hep böyle basit heceler teklerdi. Ben seni sevdim, yağmur yağdı falan filan. Öyle değil bu şiir. Yani burada üstadımız hece ölçüsünü Yahya Kemal'den sonra en iyi kullanan adam. Şunu belirteyim. Yanlış bir şey söylemiyorum. Yahya Kemal aruzla yazdı. Sadece bir şiiriyle hece ölçüsünü kullandı. O da Ok şiiridir. Ve Yahya Kemal'in aruzu kullanma biçimi Türk edebiyatında hece ölçüsünün doğmasını sağladı. Hece ölçüsü Yahya Kemal'in aruzu Cumhuriyet Türkçesiyle kullanmasına yol açtı ve hece ölçüsü doğdu ortaya. İşte sonradan bildiğimiz 5 hececiler, 7 meşaleciler, bunlar heceyi kullandı. Aslında Necip Fazıl'ın heceyi kullanma biçimi serbest şiirin heceyi kullanma biçimine yol açtı. Çünkü serbest şiirin içinde de bir hece vardı ve Necip Fazıl heceyi öyle mükemmel kullandı ki o hece hiç anlaşılamadığı için şiirin içerisinde onun muarızı olan şairlere de bir yerde bir yerden sonra ses uyumunu yakalama zorunluluğu hissettirdi. Yani etrafına da böylesi bir yol açtı Necip Fazıl. Bir de şunu unutmamak lazım. En iyi şiir nedir diye sorsam herkes aynı cevabı verir. En iyi şiir ezberlenebilir olan şiirdir. Biz bir şiiri kolay ezberleyebildiğimiz için severiz. Bakın en sevdiğiniz şiirleri gözden geçirin zihninizdeki, muhtemelen ezbere yatkın şiirlerdir. İşte 35 Yaz şiiri, Ağlasam Sesimi Duyar Mısınız Mısralarda şiiri, Yahya Kemal Beyatlı'nın işte Sessiz Gemi şiiri, Ahmet Haşim'in Merdiven şiiri. Zihninizi bir yoklayın. Hadi ikinci yenicilere dönelim. Sezai Karakoç'un Balkon şiiri, Cemal Süreyya'nın efendim Ülke şiiri. Bunların hepsi kolay ezberlenen şiirlerdir. Kolay ezberlenmelerinin en büyük sebebi de hece ölçüsüne yakın olmalarından kaynaklıdır. Dolayısıyla Necip Fazıl Kısakürek'in hece ölçüsünde inat ediyor oluşu o şiirin bir yerden sonra artık kötü bir şiire, tekleyen bir şiire, sadece anlamlı söz üretme şiirine gittiği anlamına gelmez. Üstadın bu ölçü biçimini mükemmel bir yere taşıdığının göstergesidir diyebiliriz.